Niye paylaşmıyor ki? Allah Allah. Allah'ım ya bu ne? Ee, kalsın hocam orada da yapabiliriz. Hocam küçültün. Paylaşım yapmadı ki. Niye paylaşım yapmadı?
Bunu görmüyorum şu.
Yok. Bu niye paylaşmıyor ki? Bu çok ilginç. Heh. Şimdi.
Arkadaşlar merhaba. Biraz gecikmeli oldu dersimiz. E, teknik bir arızadan dolayı biraz geç başladım. <clears throat> Biz e, bugünkü konumuz <clears throat> Büyük Millet Meclisi T B M M'ye karşı isyanlar. İsyanlara geçmeden önce geçen haftaki konuyu kısaca bir değinmek istiyorum. Geçen hafta ne olmuştu hatırlayalım. Geçen hafta e, son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde yapılan e, e, alınan kararlar doğrusu e, kararlardan sonra e, İstanbul işgal edilmişti. İstanbul işgalinden sonra meclis dağıtılmıştı. Meclisin dağıtılması da e, e, Ankara'daki e, meclis T B M M'nin açılmasını hızlandırmıştı. <clears throat> Ne yapmıştı? Mustafa Kemal oradan kaçan milletvekilleri İstanbul'a davet etmişti ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisin açılmasını e, sağlamıştı. Meclis açıldıktan sonra <clears throat> ne oldu? Meclise karşı bazı isyanlar gerçekleşti. İsyanları biz e, nedenlere geçmeden önce dört kategoride ele alabiliriz. Başlayalım. Şöyle. Büyük Millet Meclisi açılması İstanbul Hükümeti İtilaf Devletleri'ni rahatsız etmiş, vatanın bütünlüğünü sağlamak, ulusal egemenliği hakim kılmak için mücadele eden Büyük Millet Meclisi'ne karşı Damat Ferit hükümetinin veya İtilaf Devletleri'nin tavırları giderek sertleşti. Anadolu'ya açılan kurumun kendi gelecekleri için tehlikeli olacağını düşünerek harekete geçtiler. Milli Mücadele Hareketi'nin yasa dışı bu hareketin öncülerini de asi yani isyankar Mustafa Kemal'i idama mahkum ettiler. Bu şekilde Milli Mücadele Hareketi'ni sonlandırmak, Anadolu'da tekrar kendi otoritelerini kurmak istiyorlardı. Amaçlarına ulaşabilmek için halkı kışkırtmaya başladılar. Tüm bunların etkisiyle ülkenin farklı yerlerinde Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar çıktı. Bakalım ayaklanmalar nedenlerine. İstanbul Hükümeti İtilaf Devletleri'nin kışkırtmaları var. Şeyhülislam e, <coughs> Mustafa Kemal dinsine dair fetva çıkarılması. Dürüzade Abdullah Efendi'nin böyle bir tane fetvası var. Ee, bazı mahalli yöneticilerin halka karşı takındıkları sorumsuz tutum ve davranışlar. Bunları birazdan ayrıntısı işleyeceğiz. Kişisel çıkar ve bölgesel bağımsızlık elde etme e, çıkarları. Bağımsızlık daha çok azınlıklar için Ermeni ve Rumlar. Mahalli yönetici derken bu e, T B M M'nin düzenli ordu kurduktan sonra düzenli orduya geçmek istemeyen Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe Bey'i kastediyor. Ayaklanmaların nedenlerine <clears throat> devam edelim. Ordunun dağıtılması ve doğan asayişsizlik, Kuvayi Milliye şefleri olumsuz davranışları, azınlıkların yıkıcı faaliyetleri sonucu Anadolu'da çok sayıda isyan çıktı. Bakalım soruya. İstanbul ne diyor gibi gelişmeler aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yöneliktir? İstanbul hükümetince fetva yayınlatarak Mustafa Kemal ve, ve taraftarların vatan haini ilan edilmesi, T M'ye karşı ayaklanmalar tertip edilmesi. Bu amacını soruyor. A. Mustafa Kemal'in oradaki görevleri istifa ettirmesini, Mustafa Kemal zaten istifa etmişti. B. İtilaf Devletlerin güvenini kazanmak. C. Milli mücadeleyi engellemek. D. Düzenli ordu birliklerinin kuruluşunu geciktirmek.
Amaç burada milli mücadele olduğu için cevabımızın C olacak. Devam edelim. Burada e, haritada görüyorsunuz e, isyanlar. İsyanlar dörde ayrılıyor. E, ilk başta e, ne var? Bu e, e, Osmanlı hükümeti tarafından doğrudan çıkarılan iki tane isyan var. Bunlar çok çıkıyor. Bu yeşille gösterilmiş. E, Ahmet Anzavur ile Kuvayi İnzibati veya Hilafet Ordusu adı altında. Bunlar amacını milli mücadele şuradaki e, Balıkesir e, ve Adapazarı ikisi tarafından doğrudan çıkarılıyor. Amaç Kuvayi Milliye'ye karşı e, Kuvayi Milliye'yi dağıtmak, e, işte <clears throat> T B M M'yi dağıtmak için çıkarılan iki isyan. Dediğim gibi Kuvayi İnzibatiye'nin diğer bir adı Hilafet Ordusu olarak geçiyor. Diğer isyanlara bakalım. Kırmızı renge geçelim. Kırmızı renk eskiden Kuvayi Milliyeci olup sonradan e, isyan eden kişiler. Çerkez Ethem birinci Dünya Savaşı'nda e, isyan edecek. O, bu isyanı kim önleyecek? E, bunu düzenli ordu bastıracaktı birinci e, İsmet İnönü. Demirci Mehmet Efe'yi de Isparta'da ikna edeceklerdi. Sonra e, e, <clears throat> yurdun diğer taraflarından çıkarılan isyanlara bakalım. E, Osmanlı hükümeti İtalyanların kışkırtmasıyla çıkarılan isyanlara bakalım. Yozgat'ta Çapanoğulları, Afyon'da Çopur Musa, Bolu ve Hendek isyanları, Delibaş isyanı, e, Urfa'da Milli Aşiret, e, Sivas'ta Koçgiri isyanı, Mardin'de Alibat isyanı ve Cemil Çeto isyanları gibi isyanlar var. Ne kaldı bizim? E, azınlıkların e, bağımsız devlet kurmak için yaptığı isyanlara baktığımız zaman e, Ermenilerin Ermeniler var. Ermeni isyanı. Bir de e, hem Doğu Karadeniz'de hem de Batı Anadolu'da e, Pontus e, isyanları var. İstanbul hükümeti tarafından İngilizlerin de desteğiyle Balıkesir civarına çıkarılıyor bu Ahmet Anzavur isyanı. Düzce isyanı İngilizlerin Osmanlı yönetimini kışkırtması sonucu çıktı. Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliyeci Çerkez Ethem düzenli orduya karşı ayaklandı. Düzenli orduya katılmak istemedi. Fransızların kışkırtmasıyla Milli Aşiret Urfa'da çıktı. Azınlıklar ayaklanmaları Kuvayi Milliyeciler tarafından bastırılmıştır. Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar Milli İnönü Savaşı kazanılması ile düzenli ordu tarafından bastırılmıştır. Devam edelim. Az, e, <clears throat> şu şekilde İstanbul Hükümeti tarafından doğrudan çıkarılan Kuvayi İnzibatiye pardon veya e, diğer bir adı çıkıyor bazı sorularda. E, şurası Hilafet Ordusu. Hilafet. Yani halifenin ordusu, Hilafet Ordusu diye çıkıyor. E, silelim.
Diğer isyanlar İstanbul Hükümeti iptal tarafından dolaylı çıkarılan desteklenen isyanlara baktığımız zaman Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmaları, Yozgat ayaklanması, Afyon ayaklanması, Konya ayaklanması, Milli Aşiret ayaklanması, Koçgiri ayaklanmaları yer alıyor. Azınlıklara baktığımız zaman Ermeni ve Rumlar e, e, gösteriyor. Ermeniler e, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da, Rumlar e, Doğu Karadeniz ve Batı Anadolu'da isyan çıkartacaklar. E, Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan e, isyan edenler Çerkez Ethem ve Demirci Efe. Çerkez Ethem e, Birinci Dünya Savaşı'nda düzenli ordu bastırıyor. Demirci Mehmet Efe'yi de ikna ediyorlar. Bir sorumuz var bakalım. Hangisi e, T B M M'ye karşı çıkan isyanlar değildir bakalım. Çerkez Ethem isyanı var. Anzav, Ahmet Anzavur isyanı var. E, e, otuz bir Mart var. otuz bir Mart neydi? otuz bir Mart ikinci Meşrutiyet ilanıyla e, e, yapılan bir tane isyandı. Bu, bu rejime yapılan bir isyandı. Osmanlı Devleti zamanında. E, Demirci Mehmet isyanında yer alıyor. O yüzden cevabımız C. Devam edelim. Bir sorumuz daha var. E, verilen ayaklanmaların hangisi yukarıdaki anlatılan ekseninde meydana gelmiştir? Yani ne diyor? T B M M açıldıktan sonra meclise karşı çeşitli ayaklanmalar tertip edildi. Bu ayaklanmaların bir türlü e, de önceden Kuvayi Milliye taraftarı olanlar tarafından çıkarılanlardı. Hangisi eskiden Kuvayi Milliyeciymiş? Demirci Mehmet Efe ayaklanması, Ahmet Anzavur, Milli Aşiret, Kuvayi İnzibatiye. Eskiden Kuvayi Milliyeci olan kimdi? Demirci Mehmet Efe olduğu için cevabımız A olacak. Devam edelim. Hangisi T B M'ye karşı çıkarılan ayaklanmaların nedenleri biri değildir diyor. A. İstanbul Hükümeti'nin kışkırtmaları. B. İstanbul Hükümeti'nin Mustafa Kemal aleyhine fetva yayınlatması ona karşısında. C. Bazı Kuvayi Milliye komutanların çıkarlarını kaybetme, kaybetme korkusu, bu da var. D. Halkın, halkın yapılan bazı inkılaplara karşı çıkması. Tam inkılaplar çıkmadığı için e, D olacak cevabımız. İşte devam edelim. T B M ne gibi tedbirler aldı? <clears throat> İstanbul ile her türlü ilişkiyi yasakladı. Ankara müftüsüne karşı e, Rıfat Börekçi karşı fetva yayınlattı. Askerleri kaçmaları önlemek için Firariler Kanunu çıkarıldı. Ee, Hıyanet-i Vatani Kanunu çıkararak isyancıları, yani isyanları cezalandırdı. Madde neymiş? Madde ikinci bir fiil vatan haini yapanlar idam edilir. Madde dördüncü olağanüstü ve aceleci gerektiren durumlardan zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama yapmaya ve karar vermeye yetkilidir.
Madde onuncu madde, isyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamalarda bulunanlar iddia ettikleri suçun cezasıyla cezalandırılır. Sorumuza bakalım ne diyor? Bu bilgilere Hıyanet-i Vataniye Kanunu hangi yönü vurgulamıştır? Neden çıkarılmış? Ne diyor? T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalar milli mücadele için önemli bir engel teşkil etti. İşte bu ortam karşısında T B M M'nin ilk açıl-, çalışmalarından biri Anadolu'daki isyanları bastırmak üzere Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmak oldu. Neyini vurguluyor? Gerekçe, sonuç, özelliği, uygulanışı daha çok neden çıkarıldığı söylediği için cevabımız ne olacak? A olacak. Devam edelim. Başka bir soru var. Buna göre sözü edilen kanun hükmü aşağıdakilerden hangisine uygulanabilir? Yani Vataniye e, T B M'ye karşı çıkan isyanları engellemek ve sorumlularını cezalandırmak için çıkarılan bir kanundur. Ee, Ahmet Anzavur e, ayaklanmasını çıkaranlara, B. Mecliste farklı düşünceleri savunanlara, C. Misak Milli oylamasına red oyu kullananlara, D. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'yu işgal eden devletlere, isyancılar dediği için, isyan edenlere karşı olduğu için cevabımız ne olacak? Cevabımız A olacak. E, T B M aldığı tedbirler kanunları uygulamak için istiklal mahkemeleri kurdu. <clears throat> e, yani Vatani Kanunu uygulamak için İstiklal Mahkemesi kurdu. Bu da meclisin yargı yetkisine giriyor. E, ayaklanmalar bu mahkemelere yargılandı. Bu arada e, İstiklal Mahkemesi'nde milletvekilleri görev alıyor. Bu da meclisin yargı yetkisinde kullandığını gösteriyor. İstiklal Mahkemesi olağanüstü dönemde kurulan olağanüstü mahkemelerdir. O yüzden milletvekiller görev yapıyor. T B M'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemlerden e, hangisi yargı e, görevini de üstlendiğini bir kanıtı olarak gösterilebilir? Düzenli A. Düzenli ordunun kurulması, B. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması, bu yasama oluyor B. C. İstiklal Mahkemesi kurulması, bu da olur. D. Anadolu Ajansı kurulması, İstiklal Mahkemesi kurulması yargı yetkisini kullandığını söyleyebiliriz. Başka bir sorumuz var. Ne diyor? Aşağıdakilerin hangisi T B M'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemlerden biri değildir? Önlemlere bakalım. A. İsyanlara karşı sürgüne göndermek. B. İsyancıların yargılanması için İstiklal Mahkemesi kurmak. C. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmak. D. Ankara Müftüsü'nün İstiklal İstanbul hükümetinin fetvasına karşı fetva alındı Rıfat Börekçi'nin. İsyancılara, e, isyanlara karışanlar sürgüne gönderilmedi. Öyle bir e, öyle bir önlemi yok. Ama diğer önlemler var. O yüzden cevabımız A olacak. Devam edelim diğer sorumuza. Şurada da bir sorumuz var. Soruyu şöyle. Ne diyor? Kurtuluş Savaşı sırasında Büyük Millet e, Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak için mecliste Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Şöyle kanun çıkarılmış.
Bu kanunun uygulanması için İstiklal Mahkemesi kuruldu. Milletvekillerinin oluşmaktaydı. Şimdi burada yasama var. Yasama. Soru biraz çelici bir soru. Yasama ve yargı var değil mi? İstiklal Mahkemesi yargı var. İkisi var. Parçaya göre İstiklal Mahkemesi milletvekillerinin görev alması ilk T B M M'nin güçlerinin hangisi kullandığını gösterir. Şimdi iki tane var. Normalde bizim yargı ve yasamayı işaretlememiz gerekiyor. Fakat burada bizim İstiklal Mahkemesi tek istediği için, milletvekillerinin görev alması istediği için biz burada sadece yargıyı alacağız. O yüzden cevabımız ne olacak? Şurada sadece yargıyı alacağız. Cevabımız A olması. A olması gerekiyor. Kaldırayım. Evet, cevabımız A. Yasama niye yok? Çünkü yasamayı sormamış. Yukarıda bilgi vermiş. Burada dikkatsizleri elemek için öyle bir güzel bir soru sormuş. Aşağıdakilerin hangisi T B M M'nin kendisine karşı çıkan ayaklanmalar sonucunda aldığı önlemlerin biri değildir? Önlemlerini soruyor. A. İstanbul hükümetinin fetvalarına karşı Ankara Müftüsü Rıfat Börükçü'nün karşı fetva almak. Bu var. B. Hiyanet-i Vatani Kanunu çıkarmak. Bu da var. C. İstiklal Mahkemelerini kurmak. Bu da var. D. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkarmak. E, bu da <clears throat> normalde şöyledir. Kanunları çıkarma yetkisi meclise aittir. Fakat unutmayalım, olağanüstü bir durum var. Savaş hali. Bu dönemde e, Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi veriliyor ve başkomutanlık yetkisiyle beraber Mustafa Kemal ne yapıyor? Meclisin yetkisini üç ay kullanıyor. Bu e, bu yetkiyi de bir tane kanun çıkarıyor. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Meclis değil, Mustafa Kemal çıkardığı için cevabımız ne olacak? D olacak. E, sonuçlara bakalım. E, Büyük Millet Meclisi'yle isyanlara uğraştı. Savaş süreci uzadı. Düzenli ordunun kurulması biraz gecikti. E, milli kuvvetlerin bölünmesine neden oldu. Anadolu'da birlik ve beraberlik bozuldu. Büyük oranda ekonomi ve malzeme kaybı oldu. Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmaları bastırması, gücü ve otoritesi arttı. Bu da Mustafa Kemal'in Yozgat isyanı bastırmak için görevlendirilen Kuvayi Milliye Birlikleriyle bin dokuz yüz yirmi birdeki fotoğraf. Damat Ferit Paşa e, vatandaşlıktan çıkarıldı. İsyan, İsyancılar üzerine Kuvayi Milliye Birlikleri gönderilerek isyan, isyanlar bastırıl, bastırılmaya çalışıldı. Milli Mücadele tarafından gazeteler destek, desteklendi. Halkı bilgilendirmek için Anadolu Ajansı kuruldu. Sorumuz var, ne diyor? Hangisi T B M M'ye karşı yapılan ayaklanmanın nedenlerinden biri değildir?
A. T B M M'nin otoritesi zayıflatmak. B. Anadolu işgalini kolaylaştırmak. E, C. Milli mücadele başarısız kılmak. D. Kuvayi Milliye'yi güçlendirmek. Değil mi? Bu bir isyansa e, bunu Kuvayi Milliye'yi güçlendirmeyecek, zayıflatmak isteyecek. O yüzden cevabımızın D olması gerekiyor. Başka bir sorumuz var. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın sürecini olumsuz etkilemiştir? Olumsuzlar bakalım. E, T B M M'nin açılması olumludur. Anadolu Rumeli Müdafaa Güç Emniyeti kurulması bu da olumludur. Değil mi? T B M M'ye karşı ayaklanmalar çıkması olumsuzdur. Düzenli ordu kurulması olumludur. O yüzden cevabımızın C olması gerekiyor. Pardon. Aşağıdakilerin hangisi Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar, pardon, isyanların sonuçları arasında yer almaz? İşgal güçleri cephelerde ilerleme imkanı buldu. Kurtuluş Savaşı'nın başlaması ve kazanılması gecikti. Ee, İstanbul hükümeti ilişkilerde yumuşama oldu. Büyük Millet Meclisi'ne ve Milli İrade güven arttı. İstanbul hükümetiyle ilişkiler e, oldu diyemeyiz, değil mi? İlişkiler yumuşamadı. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadar. Katılımınız için teşekkür ederim. E, hepinize e, gelecek derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler dilerim.